Son sözünü söyle abi. Bir karar verebildin mi?
Arjun yok. Yetişebileceğini sanmıyorum. O kadar kötü bir durum ki bizim de bir an önce burayı terk etmemiz gerekiyor. Drupadi, gizli sürgün dönemimiz çok kısa bir süre sonra başlayacak. Bir an önce buradan ayrılmalıyız. Çünkü Duryodhan her türlü kötülüğü yapmak isteyecek. Gizli sürgün dönemi başlar başlamaz peşinize düşecektir. Eğer bunu başarırsa 12 sene daha az sürgün hayatı yaşarız. Lütfen durumu anlamaya çalış Drupadi.
Benim kaçmak için bir planım var. Kendimizi buradan kurtarabiliriz.
Bu planın bize hiçbir faydası olmaz. Drupadi'yi kaçırmakla elimize ne geçecek? Bizim bütün planımız... Evet. Pandavaları sürgüne göndermek olmalı. Yani Drupadi'yi kaçırmamıza gerek yok.
Evet. Durumu sen açıkla Gandhar Prensi. Drupadi'yi neden kaçırmayı planladığını anlat mesela. Hatta o zar oyununda Drupadi'ye neler yaptığınızı da anlat istersen.
<laughs> Hayır olmaz Jayadrat. Sen onu kaçırıp bu ormana getir yeter. Bu arada da dikkatli ol. Tam buraya getireceksin. Hepsi bu. Ondan sonra Pandavalar onu kurtarmak için buraya gelecekler. Onları yakalamak için dua edelim olur mu? Drupadi şöyle yalvaracak. Ey yüce Tanrım! Ne olur yardım et bana.
Dayı.
Lütfen bizi affet Tanrım, çünkü biz büyük bir hata yaptık. Gerçekten büyük bir hataydı değil mi? Bunu asla yapmamalıydık efendim. Ve artık bütün şeref ve saygınızla Drupadi'yi alıp buradan götürebilirsiniz. Alın, istediğiniz yere götürün. Daha sonra 12 senelik sürgünün hep birlikte tadını çıkarın. <laughs> Ama Pandavaların gitmesi gerekiyordu. İyi de bunlar neden ters yöne doğru gidiyor?
Öylesi çok daha iyi oldu Gandhar Prensi. Amacımız Drupadi'yi yakalamam değil mi? Bhim yakınlarda olmazsa eğer, Drupadi'yi hiç zorlamadan kaçırabiliriz. Siz belirlediğiniz yere gidebilirsiniz. Ben burada kalıp bana verdiğiniz işe başlayacağım. Bu onların özgürlük umutlarının sonu olacak. Bugün gün batımından sonra Pandavalar yine sürgüne gidecek.
Artık hilekarlık galip gelmeyecek. Güç kazanacak.
Bu mağarayı Bhim sürgün sırasında buldu. Burayı bulamazlar. Kurular asla buraya ulaşamayacak. Bhim ve Arjun geri dönene dek bu mağarada kalmalıyız. Ama dikkatli olalım.
Arjun!
Fazla vaktim kalmadı. Gün batmak üzere.
Nakul, Sadev, Drupadi'yi mutlaka korumalısınız. Ben de bu arada gidip biraz yiyecek getireyim. Hı? Dikkatli ol.
Sen de.
Umarım çok geç kalmamışımdır. Hava kararıyor. Çok istememe rağmen Drupadi'ye yapılanları engelleyemedim. Ama bir daha asla böyle şeylere izin vermeyeceğim. Pandavaları bu şekilde değil, savaşarak engelleyeceğim. Onları tekrar 12 senelik sürgüne göndermeyeceğim.
Maymun dur! Seni aptal maymun. O benim. Onu bana ver. Hadi. Beni sakın kızdırma maymun. Ha? Hiç anlayamıyorum. Maymun az önce ağaçtaydı. Hemen buraya atladı. Bunu nasıl yapabildi? Maymun! Hey! Yaramaz bir maymun. Onunla başa çıkamam. Ama bir şey yapmam gerekiyor.
Seni elime bir geçirirsem bütün kemiklerini kıracağım. Dursana maymun. Bekle.
Sesi siz de duydunuz mu?
Önemli değil Drupadi. Mağaranın dışında vahşi bir hayvan olmalı.
Peki ya Yudhishthir'in başı derde girdiyse ne yapacağız? Her yerde bizi arıyorlar. Onu yakaladılarsa bizi de mutlaka bulurlar.
Merak etme Drupadi. Hemen gidip bir bakacağım.
<laughs>
Kim o? Kim o? Kimsen ortaya çık. Kimsin? Kim var orada?
Gideli çok uzun zaman oldu Sadev. Nakul'un çoktan geri dönmesi gerekirdi. Merak ediyorum. Acaba başı derde mi girdi?
Merak etme Drupadi. Beşimiz birbirimizi korumaya yeteriz. Biri hayatta olduğu sürece öbürüne zarar gelmez. Gidip bir bakacağım. Kim var orada?
Sadece birkaç dakika daha müstakbel kralım. Merak etme, Jayadrat bu işi tereyağından kıl çeker gibi yapar. Sonunda hedefimize ulaşacağız. Pandavalar hayatları boyunca sürgünde kalmaya devam edecekler. Hazırlandıkları o harp hiçbir zaman olmayacak. İnan bana hepsi hayal görüyor.
Hey Nakul, Sadev sen misin? Yudhishthir sen misin?
Drupadi! O muhteşem güzelliğini görmeme izin verirsin herhalde. Hadi göster kendine Drupadi. Biliyorum Drupadi. Şu anda bu mağarada bir yerdesin. Bak sana ne diyeceğim. Boşuna saklanmaya çalışma Drupadi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.